Tüm herkese merhaba arkadaşlar. Video durmuş mal gibi. Evet, salak gibi durdu gerçekten. Özürlü gibi durmuş video.
Ya her şeyin bütün anlattıklarım boşuna anlatmışsın.
Arkadaşlar aynen kanka, yapacak bir şey yok. Ben boşu boşuna tebe basıp boşu boşuna bütün balkonları göstermiştim. Hepsi boşu boşuna. Acaba nerede kesti video?
Bak ben bu kadar anlattıklarım boşu boşuna gitti. Sen ona mı şey yapıyorsun derdi diyor.
Hayır.
Der.
Oha kanka, aşağıda bir yer buldum. Bodrum katımız. Hacı bu ne?
Hani lan? Nerede lan bu katı?
Hacı oha.
Neredesin lan?
<laughs> Hacı küçük balkona gelsene be.
Tamam.
Gel aşağı atla. Gel gel, bak burada hayvan gibi bodrumumuz var.
Oha. Oha lan burası mübarek garaj da bura.
Hacı dur bir dakika, ben şöyle bir şey yapayım.
Bak ya.
Çok yaşa.
Break jump.
Ben bir daha. Oha. Uiii, hacı bir yer daha buldum ama burası. Aa hacı ben buraya araba falan kurarım böyle. Of çok güzel olur.
Bak ya.
Yine çok yaşa. Her zaman hapşurduğunda çok yaşa, tamam mı?
Tamam.
Aa! Hacı buranın çatı katı da var lan.
Hani lan? Oha. Ne biçim ev tuttuk lan biz? Buralar çok yazar. Kanka bura çok yazar. Git buradan. Gidelim buradan. Çok yazar burası.
Aynen hacı, hepsini remover yap.
Ya gel ya. Şaka yapıyorum. Gel oğlum sen de kur ya. Yardım et biraz.
Abi bir dakika, ben şunu o klibi bir kapatayım da. Kuran öyle.
Burayın içine girme de sonra soruyorsun öyle.
Nova yek Allah'ın adamı yek. Abi şu televizyonu al yürüyüp gitsin, dayak yiyecek televizyon.
Tamam.
Takip edip duruyor. Hacı hadi bay bay, ben buradan gidiyorum. Nereye gidiyorum?
Tamam gitti. Nereye lan?
Bire basam. Gitmiyor anasını sattığım. Hacı dur ben de bir şeyler koyayım.
Kanka güvenlik yapayım mı?
Hacı bir dakika, sen burayı yap.
Al sana güvenlik.
Sen bizim odalarımızı yap, ben de buraya yapayım.
Sen kendi evini yap. Ben kendi evimi diyeceğim de burası çok burası bana.
Hacı ben vazgeçtim burayı yapmaktan. Burası hayvan gibi, böyle öküz gibi. Kocaman bunları ben oraya yapmam, yürü git. Aa küçük balkon şeyi açık. Hadi şunu şurada. Aa bir şey keşf. Bu ne? Ha. Kalk, senin İngilizcen nasıl?
Ha güzel.
Hacı ya bu kapıyı koymasaydık diyecektim. Ha tamam. Bu kalsın.
Ya oğlum hırsız falan gelirsin bak. Bak bak. Benim yatak üstü yatak tekniğim var.
Hacı bir dakika, yatağı nereden buldun lan? Bed mi yazıyor?
Dur hacım. Hacı. Oğlum benim çok güzel bir yatak üstü yatak.
Sadece bed mi yazıyor?
Bunu da ne biçim bir şeyse artık yatak üstü yatak. Ranza diyeceğim yatak üstü yatak. O ne biçim bir şeyse artık. Anladın yani.
Ha, beta, metal bed yazıyor. Aha kanka bak bak ne bak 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 bak.
Sen izle oğlum, yatak koyma.
Yok lan ne yatağı?
Sapık düşüncelere bak sapık.
Hadi çık.
Altı. Laf.
O ne lan?
Konuşma. Böyle konuşuyor.
<laughs> Hacı onu üst tarafa koy. Hacı gel senden beraber Fakir Emre'nin evini yapak.
Kapıyı götüremiyorum. Ha.
Arkadaşlar bu Fakir Emre'nin evi. Arkadaşlar yine video kesecek 10 dakika sonra. Bölüm bölüm oluyor çünkü.
Nova'yı izliyor musun lan?
Ha?
İzliyor muydun lan Nova'yı?
Ne lan?
İzliyor muydun Nova'yı?
Ha? Aa ben Novalıyım. Sen ne diyorsun ya? Hayranıyım, hayvan gibi fanıyım. Abonesiyim lan ben oranın.
Sen Burak Oyunda'yı biliyor musun lan? Burak Oyunda.
Ne?
Ha? Ha bu arada buradan Burak abiye selamlar. Bu arada ben şey indirmeye çalıştım. Watch Dogs'u indirmeye çalıştım ama hata verdi. Lanet olsun bir kafe ne aldık? Almaz olaydı. Çok kötü bir durum.
Hacı çok güzel ev yapıyoruz. Birazcık masraflı olacak ama yapacak başka bir şey yok.
Oğlum bundan daha iyisi mi var? Ah havuzlu. Gerçi bizimkisi de havuzlu zaten ama. Şimdi kandırmak gibi olmasın yani.
Hacı ben de bak bak. Oyun parkımız bile var burada.
Ah.
Buyur. Oyun parkı bile yaptık abi biz buraya.
Ne? Bunu indirmem lazım biraz. Şöyle.
Hacı oyun parkı bile var yani. Daha ne istiyorsun?
İçeriye oyun parkı mı koydun lan? Sen aklına tüküreyim. Ne yapıyorsun?
Küfür mü ettin?
Aklına tüküreyim. Çek şunu. Çek. Çek lan.
Ya hayır oğlum çık ya bir dakika.
Bu GTA 4'teki şey değil mi lan?
Evet.
Giriyorsun giriyorsun sonra uçuyorsun ya.
Aynen. Ama yalnız bu GTA 3'te de var abi. Abi GTA'nın modası geçti ya.
Ha buna bak.
GTA 5'in bile modası geçti. Beyler hani bu arada GTA 6 bir karakterli olacak ve tüm GTA'larda olduğu gibi bir hata var. Araba gidince kayboluyor ve o hatayı düzeltecekler. Yani istediğiniz arabayı alabileceksiniz.
Şimdi niye söylemek istiyorum?
Bilmem. Abi bütün eşyaları gittin oraya döşedin yani.
Daha bir şey söylemek olsun diye lan.
Helal olsun. Hacı ben alt, hacı ben üst tarafta yapacağım.
Al kalsın al.
Hacı benim yerim üst taraf, tamam mı?
Al götünü koyacak bir yere. Al sana götünü koyacak bir yere.
Aa, hacı onu al şuraya koy şuraya.
Oğlum en iyisi bura lan. Şuna bak. Evi çok güzel yapıyor.
Aa aynen.
Evin yarısını ben yaptım. Zaten onda perfect.
Hacı oha oha dibine kadar sokma, şuraya getir bari.
Abartma lan oha. Sen de 3 metre öteye koydun lan.
Kanka dur ben de şuraya televizyon koyayım o zaman.
Televizyon benden vardı. Uğraşma.
Dur hacı dur dur şunun üstüne koy televizyonu.
Bunu şuraya koymak istediğin için garibanım yukarıda kaldı.
Hacı dur şuna koy televizyonu. Şunun üstüne. Ha lan oradan niye oraya koydun?
Oğlum dur lan. Düzelteceğim.
Şunun üstüne koy.
Pasta falan koyacağım dur.
Oğlum şunun üstüne koy şunu.
Oğlum o olmaz. Ben biliyorum kendimi.
İyi ne yapsa yapsan ya.
O olmaz. Hatta bak. En iyisinden koyayım.
Git patron koltuğu koy, tamam mı?
Ya abi. Bak yine bir şey çözümü.
Abi şu televizyonu kapat.
Ama şunları şöyle yapmamız lazım güzel olması için.
Çık ya. Hadi birazcık ha. Aynen öyle.
Şöyle. Güzel olması için böyle yapmamız lazım.
Bu ne lan? Oha. Huu, kanka.
Ne bu kanka? Ne oldu? Adam öldü.
<laughs> Kanka.
Öldürdü. Sorun mu arttı? Bir şey mi buldum?
Hacı.
Aklıma nasıl bir şey geldi.
Oha. Kanka bak bu benim küvetim. Bu ben burada el yıkayacağım. Tamam mı?
Tamam. Kanka ben o kadar fakiriz ki fakir Emre'den daha fakiriz oğlum. Şuna bak.
Aynen aynen hacı.
Şu şeye bakar mısın? Televizyonu koymak için kullandığım şeye bakar mısın?
Bir dakika. Kutu mu lan yoksa?
Fakir Emre'den daha fakir çıktık.
<laughs> Ay, kanka o kadar yakına koyma. Aa küvet. Getir getir kanka şuraya getir. Burada yıkanırız biz.
Gel sıç, gel sıç. Ah, küvete sıçacağım.
Ya oğlum küfretme ya. Bak kanalı kapatacağız ha.
Fakir fakir çıktık oğlum.
Bu ne lan? Aa oturacak yer buldum, çık.
Nerede lan? Götünü koyacak bir yer var ya burada.
Hacı ben bunu şeye koyacağım.
Oo, oo, hayır hayır, onu şey kapının önüne koy. O çok güzel bir şey. Dur.
Hacı balkona koyak mı bunu?
Bekle onu silsen. Dur. Bekle silme dur.
Oğlum ben bunun adını bilmiyorum ki. Sileyim mi?
Ben sana tam deyince sil.
Hadi silemem ya, uğraşamam. Gideceğim balkona.
Oğlum yerden aşağı sok lan. Yerin aşağısına sok.
Ya bu ne? Ne oldu şimdi? Altına etti.
Ki. Diyorum ya o şey. Hani şu mağazaların önünde olur ya üstünde böyle. Böyle yağmur engeller.
Bir dakika. Bir dakika dur arkadaşlar, ben geliyorum.
Bak. Niye?
Döndüm arkadaşlar, ben kapatmam lazım. Hacı babam kızıyor ya.
Hı-hı. Benim babam, birazdan benim de babam annem falan gelecek. Şimdi var 2 dakikada.
Hacı ben bunu büyük balkona koyuyorum. Hacı o büyük balkona bir gelir misin?
Büyük balkon. Hala çıkmıyor musun?
Koskocaman bir tane balkon vardı ya. Yok dedin, küçük balkonlar daha şirin oluyor dedin.
Ha.
Bir gel oraya.
Burası değil lan burası. Çıkıyor. Eve çıkıyor. Ha ha. Geldim.
Hacı lan. Ha, bir dakika bak.
Ha! Aşağı şimdi dur geliyor.
Nasıl? Buraya oturacağız böyle.
Çıkmak için değil ki.
Hacı hadi bay bay, ben kapatıyorum.
Tamam.
Bir dakika. Oha!
Ha! Oğlum Türk kullanımına geldim sen. Nasıl sana? Hadi ne yapıyorsun?
Abi bütün evi bozacağım ben. Ev nerede?
Hayır lan!
<laughs>
Oğlum git basketbol. Git basketbol. Oğlum bunu sen istedin. Kızıyorum.
<laughs>
Hemen.
Ya lütfen ya. Ya hadi lütfen bak çıkacağım zaten ya. Ya düzelt şunu.
Tamam. Açtım.
He he açtın. Ya bir düzelt bak.
Açtım.
Bu neymiş lan? Aa, bilgisayar klavyesi. Dur şuraya koyalım.
Ne bulduk diye seviniyorum lan. Açık çallardan kalma mağara.